Kiraz.
Olay ne?
Ee, kiraz, şeftali. Burada şeftali, burada kiraz. Sonra ekranda kiraz ya da şeftali belirecek muhtemelen. Ona göre bir yerde duracağız. Şeftali, şu şeftaliydi.
Ben nereden geldim oraya fark ettin değil mi?
<laughs> Uçtun. Üzüm. O üzüm mü?
Üzüm üzüm. Ona gelecektim ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok, geçtik. Kerem bak, uçup gitme bunda.
Ah, benim rahatlık geçen. Lay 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 lay. Peki hiçbir şey karışma. Hani elleme, düşmeyesin kimse. Chat yok mu bunda ya?
Şey, voice chat var.
Yok, yazılı bana lazım. Yazarak sövmem lazım.
Yok.
Konuşarak olmaz.
<laughs> Yok maalesef.
Valo mu geçsek ki daha tilt olalım.
Sen bilirsin.
Fanı be.
Ben ne yaptım ya?
Seni kafana çarptım. Yanımda sen zıplıyordun çünkü. Takım arkadaşı sabote eden bir insanı ilk defa görüyorum ya.
Abi kendi halimde zıplıyorum burada. Hadi gayret Kerem. Ortadan zıplat kendini. Öyle zıplama. Sen boş ver, sağdan git. <laughs> Sağdan soldan bir yerden git.
Sarı sarının içinden geçince ekstra puan mı veriyor yoksa?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Önüme sarı düştü. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Kerem önümde sarı var. Geçtim.
Nasıl girdim? Ben bir tane sal bari. Ben bastım.
Aşağıya bastım. Ya- yakınımda var. <laughs> Bas ona da. Bastım.
Helal manyak.
Olmaz, sensiz olmaz, sensiz olmaz. Şarkının devamını bilmiyorum işin kötü kısmı. Oha, en önden gidiyorsun.
Ağzını ayrı aç bir kere de be. Bir kere be, bir kere be. Elendim.
Nasıl elendin? Elendik. Olsun, canın sağ olsun.
Zıplayamadım piç. Yolu ben buldum. Benden önce zıpladı ya. Merhaba.
Merhaba. Tutma geri zekalı.
Ha, aa!
Vay mal.
<laughs> Ya öyle demesek mi alınıyoruz.
<laughs>
Sen teksin.
Neyse. Her zamanki halimiz aga.
Ben yokum.
Kerem.
Heh, böyle Hop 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 hoppa. Ya hala en önde. Nasıl kafayı yedin sen? Düştün sandım.
Ya birinci girecekken onuncu girdim. Neyse ki eğlenmiyoruz.
Hu. Ha ha hayır. Ben C S C quit. Çıktım. <laughs>
Kerem.
Ben çok chill takılıyorum şu an.
Ananı. Ananı.
Gram hatırlamıyorum. Muz, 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 muz.
Yerde muz, kiraz var. Sonra ekranda gözükecek ne duracağını.
Biraz muz.
Bu işin babuş bu mu acaba?
Ben gittim.
Kerem Allah senin iyiliğini versin. Muz. Bu muzdu galiba.
Muz, muz. <laughs> Al, al, al şunu da, şunu da.
Ay!
Kaç.
Ay, son anda aldı benden. Son anda aldı benden.
Ya.
Ben kaç kere yakaladım ben. Ben ne yapayım? Kaçma, kovalama. Oğlum bu top ne? Ha, ananı satayım. Bence sınırını koy o siyah yavşakla. Allah. Enti.
Keşke seni realde görsem, ben şuyum desen de. Oyun başladı bu arada.
Ya mal çocuk. Tuvalete giderken niye başlatıyorsun?
Hazırdı vermiştin.
Allah Allah. dört armut, üç muz, iki böğürtlen. dört. Neydi?
Al kardeşim, kullanırsın.
Muz, armut.
Beni aşağı attılar.
Sıkıntı yok, ben taşıyacağım bizi. Sen bana şey ver ama.
Ne?
Sıkıntı yok, ben taşıyacağım bizi.
Maşallah. Aşağı atladın.
Kerem kaçır.
Atladın lan, atladın. Hadi beni attılar. Sen kendin atladın.